Scuderia Ferrari Formula birin bizzat kendisidir ve işte tam da bu sebepten uzun yıllardır şampiyon olamıyor. Evet, aslında uzun lafın kısası sebep bu kadar basit. Başlıktaki sorunun cevabını aldınız. Formula bir özellikle iki binlerden sonra giderek daha güçlü ve acımasız bir çark haline gelmeye başladı. Tabii ki bu arena başlangıçtan beri ciddi rekabetlere ev sahipliği yapmış, marketing dediğimiz kavramın büyük bir parçası olmuştu. Olmuştu olmasına ama pazar gittikçe büyüdü. İnsanların ilgisi arttı ve göreceli de olsa Ferrari büyüktür F bir denklemi bozuldu. Spor öyle büyük bir hale geldi ki F birin kurucu takımlarından olan Ferrari en başından beri olması gerektiği gibi çizginin gerisinde kalmaya başladı. Peki bu ne demek? Ferrari her zaman romantizmi, kırmızıyı, tutkuyu ve buna benzer pek çok şeyi temsil etti. Dile kolay, F birin en çok şampiyonluk kazanan takımı ve İtalya için resmen milli bir meseleden bahsediyoruz. Fakat devir değişiyor. Eski her zaman yeniye yenilmeye mahkumdur. Takım günümüzün gerçeklerinden uzakta, kendi kurallarında uzunca bir süre yarıştı ve bunun bedelini de ödedi. En basit örneklerinden biri Ferrari koltuğu daima tecrübeli, hatta mümkünse şampiyon pilotlara aittir. Öyle çaylaklar gelip oturamaz klişesi. Bu klişeden vazgeçilmesi uzun yıllar sürdü ve takım Sebastian Vettel gibi dört kez dünya şampiyonu bir efsanenin yanına o dönem için hırslı bir çaylak olan Leclerc'i getirdi. İleriye doğru güzel bir adım olsa da yetersiz olduğu aşikardı. Takım buram buram geleneksellik ve değişimden kaçınma kokuyordu. Tabii ki bu demek değil ki Ferrari vasat, ölü bir takım. Aksine hemen hemen her sene şampiyonluğun ikinci basamağında yer alan bir yapı. Fakat bu katı kuralları ekibi her zaman bir adım geride tutmaya yetiyor. Sonuçta bu denklemde eskilerden olmayan Red Bull Racing ve Mercedes A M G gibi devler de bulunuyor. Son on dört yıldır şampiyonluğu aralarında çeviren bu iki takımda olup da Ferrari'de olmayan ne var? Bahsettiğimiz sorunların tam tersi. Yeniliğe açık olmak, modern adımlar atmak ve biz tamamız demekten uzak durmak. Hem Red Bull hem de Mercedes uzun yıllardır öğrenci kalmaya, geliştirdikleri sağlam altyapılarda bile bir iyileştirme kovalamaya devam ediyor. Red Bull aslında bir enerji içeceği şirketinden ziyade bir marketing şirketi. Bunu çokça duymuşsunuzdur. Markanın temsil ettiği şey yenilik, gelecek ve ekstrem sporlar aracılığıyla adrenalin. Mercedes A M G ise Daimler grubun devasa desteği, muazzam Ar-Ge çalışmaları, otomobil sektöründeki tecrübeleri gibi avantajları barındırıyor. Peki tüm bunlara rağmen Ferrari şampiyonluğa hiç yaklaşamadı mı? Elbette yaklaştı. Yiğidi öldürüp hakkını vermek lazım.
Ferrari'nin iyi olduğu bir şey varsa o da olağanüstü pilotları her halükarda çekebilmesi. Bu pilotlar öyle pilotlardır ki on üzerinden altılık arabadan dokuzluk bir performans çıkarır, adeta görsel şölen izletir. Bunlardan birisi de hepinizin tahmin edeceği gibi Fernando Alonso. Alonso hem iki bin on hem de iki bin on iki yıllarında şampiyonluğu çok ufak farklarla kaçırdı. Hatta iki bin on ikide son yarışta Vettel'in kazası sonrası kazandığına kesin gözüyle bile bakılmıştı. Yine de bu yıllarda Ferrari'nin yaptığı tonla hata vardı. Takımı yarışta tutan Alonso'nun bizzat kendisiydi. Daha sonraki yıllarda Vettel de yer yer böyle aksiyonlar alsa da Mercedeslerin ezici üstünlüğü karşısında bir şey yapamadı. Peki bu durum değişecek mi? Ferrari neden şampiyon olamıyordan daha önemli bir soru varsa o da Ferrari şampiyon olabilecek mi sorusudur. Mercedes-Benz A M G Petronas takım patronu Toto Wolff'ün dediği gibi kazanmak için birkaç farklı şeyin bir arada olması gerekir. Doğru insanlar, doğru yer, doğru zihniyet ve doğru değerler. Bu kriterlerin ilk ayağı olan doğru insanlar problemi Fred Vasseur tarafından bizzat çözülmüş gibi duruyor. Tanımayanlar için Fred, F birin en teknik kişilerinden biri. Üstelik stajını da McLaren'ın efsane takım patronu Ron Dennis'in yanında yaptı. Aslında Hamilton ile tanışıklığı da bu yıllara kadar dayanıyor. Çünkü Hamilton'ı keşfeden isim Ron Dennis'ten başkası değil. McLaren yıllarındaki Ron Dennis ile olan yakınlığı kendisine strateji geliştirme, doğru kişileri doğru yerde toplama gibi pek çok tecrübe kazandırdı. Ki bu sayede Lewis Hamilton'ı bağladı. Andrea Newey'i de getirmesi an meselesi. Ferrari'nin son yıllarda yaşadığı yönetimsel karışıklıklar takımın başarısızlıklarının ana sebeplerinden biri olarak bariz şekilde öne çıktı. Takım patronları ve teknik direktörlerin sık sık değişmesi istikrarın sağlanamamasına neden oldu. Bu yönetimsel karışıklıklar aynı zamanda stratejik hataları da beraberinde getirdi. Yanlış pit stop stratejileri, zamanlamada yapılan hatalar ve yarış içinde alınan yanlış kararlar Ferrari'nin yarış zaferlerini ellerinden kaçırmasına sebep oldu. Takımın modern F birin hızlı karar alma ve uygulama gerektiren dinamiklerine ayak uydurmakta zorlandığı açıkça görülüyordu. Takım patronu değişikliği ve yeni kadro ile bu durum değişti diyebiliriz. iki bin yirmi dört için Red Bull en büyük favori olsa da iki bin yirmi altı ve hatta belki iki bin yirmi beşte Ferrari'nin en büyük şampiyonluk adaylarından biri olduğu söylenebilir.
Stay out, stay, stay out, stay out. Why? What? What are you doing? Tire position five.